Hmm. Hmm.
Tombiş hadi kale geç Tombiş.
Hadi bakalım Göğe amca uyu bakalım şimdi.
O zaman Ronaldo geliyor. Ronaldo Bey gol.
Aa, bu sesler de ne ya böyle? Of ya, yine beni uyandırdılar ya.
<gasps> Camı kırdık.
Yine beni uyandırdılar kesin. Of ya, ben bunlara sinir oluyorum artık. İşten geldim, bütün gün pasta dağıtmaktan ayaklarım acıdı.
Tombiş kaç kaç.
Hala ses çıkartıyorlar. Şimdi onlara öyle bir kızacağım ki görür onlar günlerini. Ne yapıyorsunuz siz bakalım, ne yapıyorsunuz siz? Aa, neredesiniz siz? <gasps> Aa, camı kırmışlar. Evin içinde tekrardan top oynamışlar.
Annem gördük Göğe amca.
Aa, ben bu toptan artık nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Gel buraya Tombiş. Gel buraya Gürol. Sakın saklanmayın.
Annem.
Gelin dedim size. Gelin dedim size. Daha önce kaç kere dedim ben evin içinde top oynanmayacak diye.
Tamam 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 tamam.
Ne tamam ya, ne tamam.
Ne oldu ya?
Evin içinde top oynuyorsunuz. Pastacıdan geldim. Bütün gün çalışmaktan ayaklarım şişti. Bir saat uyuyacağım. Onu bile yapmadınız.
Gö Göğe amca yaptı. Vallahi Göğe amca yaptı. Allah bilemesin.
E, Tombiş yaptı, Tombiş yaptı.
Ben kimin yaptığını gayet iyi biliyorum, tamam mı? Şimdi sizin şu topunuzu atayım da görün siz gününüzü, duydunuz mu?
Hayır.
Atacağım dedim bu topu.
Topumuzu atma. Atma atma.
Şöyle gidelim.
Ya hayır ya.
Şöyle gidelim de. Ya ne atma ya, atma. Şöyle vurdum, tamam. Artık bitti.
Of ya, topumuz gitti ya.
O top bitti. Siz ne kadar yaramazsınız.
<laughs>
Çekil bakalım, ne yapıyorsun?
Al ben de A T V'ne uyuyorum. Al A T V'ne uyuyorum ben için. Al bakayım al bakayım.
Ya neden vuruyorsun A T V'me ya? Ya ben artık sizden gerçekten bıktım. Siz ne akıllanırsınız ne uslanırsınız. Ben sizden gerçekten bıktım ya.
Bak Gökçe, bak Gökçe. Bak görüyor musun?
Oo, bir de beni çıldırtıyorlar ya.
<laughs> Popişim ye, popişim ye Gökçe abla popiş.
Sizin o kokuşmuş popuşiniz var ya, kokuşmuş popuşiniz. Gelin onu başkasına sallayın. Al sen de. Allah Allah ya.
E, Gökçe abla, Gökçe abla, Gökçe abla. İçine bir şey diyeceğim. Ne, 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 ne.
Hmm.
Poku kafanı.
Ne mı? Aa, ne dedi? Ne dedi o? Ne dedi o bana?
<laughs>
Gürol sen öğrettin değil mi? Yine çocuğa saçma sapan şeyler öğrettin. Fındık beyinli seni.
Gökçe abla, Gökçe abla, Gökçe abla. Senin kuşun, kuş beyni size, kuş beyni, kuş beyni, kuş beyni.
Tombiş sana var ya öyle cezalar vereceğim ki. Ya siz akıllanmazsınız ya. Ya böyle keşke elimde bir şey olsaydı da böyle sizi yönetebilseydim gerçekten.
Ya tamam ya tamam.
Ama siz nerede akıllanırsınız ki? Hiç zannetmiyorum gerçekten.
Sen çok film izliyorsun valla.
Ha, çok film izliyorum.
Hadi ben yemek hazırla bize de karnımız acıktı.
Bekle hazırlarım sana yemek.
Aa!
Şöyle alnına şaplığa vurdum.
Ne ya?
Gidin bakalım, beni sakın rahatsız etmeyin. Benim sinirlerimi bozmayın. Bir daha beni uyandırırsanız sizi mahvederim. Böyle biraz daha gideyim uyuyayım. Gerçekten ben sinir oluyorum ya bunlara. Öyle uyuyalım bakalım biraz daha. Hmm, hmm. Ya yine beni bu saatte kim arıyor ya? Ya beni artık çıldırtacaklar. Ben uyku falan bana haram değil mi gerçekten ya? Ya bir kere de uyuyayım rahat rahat ya. Alo buyurun, kimsiniz?
Dur dur sakin ol. Niye bu kadar sinirlisin Gökçe? Benim deli doktor.
Ya of ya, ne var deli doktor? Yine ne yaptın da acaba beni aradın? Ne oldu?
Hemen laboratuvara gelmen lazım. Sana efsane bir sürprizim var.
Of senin de senin o saçma sapan hallerinle de ilgilenmiyorum.
Bayılacaksın.
Lütfen bak, gerçekten çok yorgunum deli doktor. Daha sonra geleyim hadi lütfen. Görüşürüz, bay bay.
Hayır dur dur kapatma dur. Hayır.
Of deli doktor, tamam söyle ne istiyorsun?
Gelmen lazım, mükemmel bir şey. Bayılacaksın.
Of ya iyi tamam geliyorum hadi, tamam mı?
Ama dur dur.
Ama gelmeden önce bana bir tane lahmacun getirsene, çok acıktı karnım.
Ya deli doktor, ben nerede bulayım sana lahmacunu? Kapat telefonu, Allah Allah ya. Vallahi kapattım ya. Bu adam gerçekten bazen fındık beyinli oluyor. Yine benden ne isteyecek acaba? Yani acaba güzel. Aa Gürol. Aa, buraya ne yaptınız siz? Siz buralara ne yaptınız?
Ha?
O ne? Bak Gökçe amca. E, şunu, şunu tutmaya çalışıyorum şu raketi. E tutarsan bana dünyayı konu kıracağım. Aa, tutamadım ya.
Aa, ben şuradaki, ben şuradaki etimi tutayım ama istersen. Ben sana göstereceğim o eti Tombiş. Siz beni çıldırtmak istiyorsunuz.
O ne? Ama ya cimcikleme beni ya cimcikleme ya.
Bakın ben iki dakika bir yere gidiyorum. Geldim de buralar toparlanmış olmazsa gerçekten sizi evden kovmakla kal.
Ha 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 ha.
<laughs> Ya ben bunları ne anlatıyorum? Gerçekten bunlar fındık beyni. Ben bunlara hiçbir şey anlatamam arkadaşlar. Bunlar gerçekten var ya, gerçekten aklanmazlar.
Gökçe Gökçe.
Ha, ne oldu?
Gökçe e, Tombiş eti tutabildi.
Dünyayı konu kırdım.
Ya dünya rekoru tavandaki eti tutmak mı? Fındık beyinliler sizi ya. Ya şu toplarını da şöyle alayım da şunların daha da uzatayım şöyle.
Hadi gel Tombiş.
Sinirden şöyle. Ha, şunları da atayım. Şuraya da atayım. Ay, şuraya da atayım. Allah'ım yarabbim, gerçekten gıcık oluyorum ben bunlara bazen ya. Ne kadar yaramazlar. Hadi Tombiş yaramaz. O küçük Gürol'a ne oluyorsa. Fındık beyinli gerçekten. Ha, deli doktor söyle bakalım ne var? İnşallah önemli bir şey vardır. Yoksa senin o keltoş kafana şaplığa geçiriveririm.
Tamam tamam dur dur sakin ol. He, lahmacun getirdin mi? Çok acıktı karnım.
Ya ben sana lahmacun nereden bulayım Allah aşkına? İyi tamam, evden hamburger getiririm daha sonra, tamam mı? Söyle bakalım ne oldu deli doktor?
Ee, peki hamburgerin içinde peynir yok değil mi?
Of ya yok, tamam mı? Lütfen hadi artık ne olduğunu söyler misin?
Bir tane makine yaptım. Bir tane makine. Şu sandıktan al bakalım. O makineyle insanları yönetebilirsin ama dikkatli ol. Sadece iki hakkın var.
Nasıl yani? Aa, bunları nasıl yani birilerini yönetebilirsin derken ne yani, bunlarla istediğim kişiye istediğim şeyi yaptırabilir miyim?
Şimdi o top ne işe yarıyor biliyor musun? O topu birisine yapıştırıyorsun. Uzaktan atman lazım. Ve o topu attıktan sonra bu tabletten istediğin şekilde yönetebilirsin.
Ay, deli doktor neden tükürerek öksürüyorsun?
<coughs> Hastayım, kusura bakma. <laughs>
Bütün tükürüklerin yüzüme yapıştı. Var ya deli doktor, seni bana bugün Allah gönderdi gerçekten. Sana hem lahmacun getireceğim, hem pizza getireceğim, hem de hamburger getireceğim.
Aa, oo. Neyse bakalım şunu dene, işe yarıyorsa beni ara kesinlikle, tamam mı?
Tamam tamam deli doktor, vallahi Allah gönderdi. Arkadaşlar görüyor musunuz, bu elimdeki makinelerle Tombiş'le Gürol'u yöneteceğim. Deli doktorun aradığı ne kadar da iyi oldu. Şimdi gidelim eve de onlara gününü göstereyim ben. Oh geldim sayılır. Şöyle kapıyı çalalım bakalım. Hadi açın açın bakalım. Aa,
Gökçe dur dur sessiz ol. Bak Tombiş'e bak bak tuttu. Tuttu valla.
aa Allah'ım yarabbim. Neyse, aa, siz her yere kakanızı mı yaptınız?
Ee, ben yapmadım onu valla Tombiş yaptı.
Tombiş, Gürol bir gelsenize siz bakalım şöyle.
Ha, ne oldu?
Şimdi Tombiş de senin şöyle yanında dursun. Hadi gelin bakalım.
Aa, Tombiş hadi in aşağı, in aşağı Tombiş. Ya Tombiş tutarsın hadi hadi Tombiş hadi ya in aşağı.
Of ya iyi tamam. Ne oldu şöyle bakalım Gökçe abla.
Ha, söyle bakalım Gökçe gel gel.
Gelin bakalım şimdi şöyle. Ha şöyle durun bakalım şöyle. Ha şunu şöyle sana attım.
Aa ne yaptın ya? Aa kafam acıdı ya.
Ha şunu da şöyle sana şöyle gel bakalım buraya bir. Şöyle gel bakalım. Şunu da şöyle sana attım.
O ne? Ne yapıyorsun ya?
Aa, vay canına.
Ya Gökçe sen iyi misin? Ne diyorsun? Ne yapıyorsun ya sen?
Gerçekten de yönetebiliyorum. Onların açısından bakıyorum. Vay be ben ne güzelmişim baksana şuna. Şimdi şunları şöyle sizi de yöneteyim.
Saç ya ne? Sana söylüyorum sana ne yaptın?
Ne mi yaptım? Şimdi gidin hemen buradaki yerleri toparlayın. Duydun mu beni? Hemen buradaki yerleri toparlıyorsunuz.
Bak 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 toparlarız ha ha.
Bakma şimdi şöyle şuradan yöneteyim bakalım seni. Şuraya şu düğmeye basayım bakalım. Hadi toparla.
Aa, ha, lan ne oluyor? Ne oluyor? Ah, ah, ne oluyor?
<laughs> Nasıl da toparlıyor görüyor musunuz arkadaşlar?
Ne oluyor? Aa, lan lan hayır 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 hayır.
Gürol'un açısından şöyle toparlayayım bakalım. Şuradan şunları da toparlasın bakalım.
Hayır hayır hayır.
Vay canına. Gerçekten inanılmaz güzel bir şey bu.
Dur. Aa, Gökçe ne yapıyorsun?
Şöyle şuraları da toparla. Şöyle bakalım Gürol'a. Her yeri toparlıyor gerçekten. Vay be, deli doktorun dediği her şey işe yaradı. Gerçekten de pırıl pırıl yapıyorlar. <laughs> Ya yaşasın, çok eğlenceli. Şimdi sıra şöyle Tombiş'i yönetmeye geldi. Şöyle bakalım basalım. Tamam bakalım Tombiş. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ne? O ne? Ne yapıyorsun?
Mutfağa git.
Ne yapıyorsun?
Mutfağa git, yemek hazırla. Hadi bakalım Tombiş. Git bakalım mutfağa.
Mutfağa gidip yemek mi hazırlayayım? Hayır istemiyorum istemiyorum. Hayır olamaz. Ay beni hareket ediyorsun.
İstememekle olmaz. Hadi bakalım şöyle mutfağa gidelim bakalım.
Beni hareket ediyorsun.
Şöyle gidelim bakalım mutfağa.
Olamaz.
Ondan sonra gidelim bakalım şöyle. Şuradan e, git ne yap biliyor musun? Bütün yemekleri hazırla. Mutfağı tertemiz yap. Hamburger falan hazırla.
Patates yapayım. Hamburger yapıyorum.
Şimdi Gürol'un odasına girelim bakalım.
Olamaz ya.
Şimdi Gürol'un tarafına girdim bakalım. Hadi şimdi Gürol ne yap biliyor musun sen de? Sen de git içerileri falan temizle. Ondan sonra da bana şöyle güzel bir meyve tabağı hazırla.
Hayır. Hayır nereye götürüyorsun beni?
Ben de şurada oturayım.
Nereye götürüyorsun beni?
<laughs> Yaşasın, çok eğlenceli.
Hayır.
Arkadaşlar ben de şurada oturup keyfime bakayım valla. Çok eğlenceli gerçekten. Oh be valla çok rahatmış bu gerçekten iş ya gerçekten.
Ya Gökçe ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Şöyle geldi bakalım.
Bizi rahat bırak artık. Rahat bırak bizi artık.
Ya rahat falan bırakmayacağım sizi, tamam mı? Oh be, meyve tabağım da çok güzelmiş gerçekten.
O ne hamburger? Hamburgeri vermek istemiyorum.
Aa, hamburgerler de çok güzel duruyor gerçekten.
Vermek istemiyorum. Of ya.
Bunların bir tanesini ben deli doktora götüreyim. Şimdi gelin bakalım şöyle, tamam mı? Sizi şöyle havuza atalım bakalım.
Ya bırak artık Gökçe bizi. Bizi bırak Gökçe.
Şöyle havuza gidin bakalım.
Ne? Havuza mı atacaksın bizi?
İkiniz de havuza gidin.
O ne Gökçem'le gidiyorum gidiyoruz.
İkiniz de havuza gidin.
Hayır, hayır.
Atlayın bakalım şöyle havuza.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Yaşasın. Oley be, çok eğlenceli.
O ne? O ne? O ne?
Gerçekten de nasıl atladılar ama. Aa, hadi bakalım. Aa, gördünüz mü? Şimdi sen ne yap biliyor musun?
Bir dakika.
Al Tombiş bakalım.
Bir dakika.
Şunları deli doktora götür. Ekranı şöyle yapıyorum bakalım.
Buga giydim, buga giydim, buga giydim, buga giydim.
Aa, ne bu bu ya?
Bir dakika, bir dakika.
Ee, Gökçe bir dakika. Ee, aa, kurtuldum.
O ne? Eh, eh, o ne?
Ya nasıl kurtuldun dediğimi yapsanıza.
Eh.
Şöyle Gürol, hadi bakalım al şu hamburgerleri ve deli doktora götür.
Aa Tombiş. Biz biz suya düştüğümüz için makine bozuldu. <laughs> Ha, ne oldu Gökçe?
Aa, olamaz, suyun içinde gerçekten de bozuldu.
Ha.
Of ya, olamaz ya, çok kısa sürdü.
O ne? O ne? Senin işini bitireceğim Gökçe abla. Yine sen bize yanıltmayacaksın.
Aa, ben gidiyorum.
Gel bakayım da buraya.
Ya ben gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum ben ya.
Hı, gel buraya Gökçe.
Of ya, kapattım.
Kaçamazsın, gel buraya.
Aa, arkadaşlar olamaz ya, gerçekten de yakalandım. Çok kısa sürdü. Ben nereden bileyim suda bozulacağını, hiç akıl edemedim vallahi. Akılsızlar gibi arkadaşlar. Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar.
Gel bakayım öyle Gökçe abla.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda sağda ve solda olmak üzere iki tane çok güzel videolar var arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek istiyorsanız hemen o videolara tıklamayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım sağda ve solda çok güzel videolarımız var arkadaşlar. Hadi bakalım gidin onlara tıklayın. Kanalıma da abone olun. Kocaman bir aile olalım, olur mu arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz ve bay bay.